Adamlar var diğer yanımda.
O zaman onlara vuralım. Aa gördüm lan adamı.
Lan bir V S S bari ver. Ya.
Bot var. Şurada bro.
Düşman görüldü.
Beril yok değil mi?
Yok. Bir bot daha var şurada.
Elinde davayla gelmiş.
Düşman görüldü.
Abi üç x'i dört x'i var. Botun şeysi yok ya. Saçmalar falan var. Amanım iki tane boşa gitti. Yazıklar olsun hain insana.
Üstümüzde.
Düşman görüldü.
Yok lan şuraya girmiş.
Düşman görüldü.
Sırf Mesut komiserin tabancasını kullanmak için öldüm.
Abi seviye üç çantamı dızladım lan. Yanlışlıkla yere... Allah! Yıkılıyorum, yıkılıyorum, yıkılıyorum. Az daha düşüyordum lan.
Furkan nereden sıkıyorlar lan?
Bro üstten üstten şu dedin ya üstümüze çıkmış diye o taraftan sanırsam. Görebildin mi?
Hayır.
Sağ taraftan mı lan o zaman? Nereden anasını satayım?
Gördüm kaç kişi. Şey şuradaki evde ya bro. Şurası var ya. Bak işaret attım. Haritadan attım.
Bakıyorum aynen.
Anladın?
Aynen gördüm. Sekiyor sekiyor zaten adam seke seke geliyor da.
Şurada.
Düşman görüldü.
Kardeşim bir daha göster. dört x ister misin Ahmet? Fazla var verebilirim.
Fazla mı? Ver.
Ha, gördüm. Tam şu kayada.
Düşman görüldü.
Bir kişi de yakına geldi. dört x attın mı sen? Ben alayım onu.
dört x'i attım şu an.
Ağzına sıçtım şu.
Şuna ben iki x takayım neyse ya.
Arkamızda da biri var.
Aynen. Alıyorum sesini de. Helal sana. Bu hala o kayada mı ki ya, bakmadım da.
Evet. Biri hala o kayada.
Aa çıktı. yedi bir. iki yedi. Lan iki çıktı çıktı.
Kayadaki mi çıktı? Ha gördüm.
iki üç tane A K vurdum ona.
Düşman görüldü.
Cam basıyor şu an.
Düşman görüldü.
Kardeşim yılan yap kendini.
Ya aşağı atladım, düşmedim. Atayım.
Nerede?
Şu kayada hala, o dediğin kayada bro.
Düşman görüldü.
Geliyor.
Gördüm.
Geliyor, aşağıdan geliyor.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün be. Yaralarım ağır, varsın olsun be.
Maske diğerini nereye attın dayı?
Diğerini atmadı.
Bunu almak demek ölümle eşdeğer. Aziz Allah.
Adam var, gördüm.
İşaret.
Misteğinde. Şuradan içeri gir.
Düşman görüldü.
Şey nerede lan? Drop.
Daha yüz yirmi beşte şurada.
Düşman görüldü.
Lan şey minimap'te şey çıktı, gördün mü?
Bomba mı çıktı? Aa, ateş ediyorlar.
Aynen.
Bilmiyorum, görmedim.
Bu drop'u bize yar etmeyecekler, onu anladım. Geri çekilebiliriz. Şu öndeki evdeler mi acaba? Yok aga, her an bir sprey yiyecek gibi hissediyorum şu an.
Gördüm. Bak karşıdaki evdeler.
Düşman görüldü.
Helal. Kamuflaj çıkarsa onu da alamıyorum.
Nerede lan bu drop?
<laughs> Çıktı mı?
<laughs> Çıktı. Aldım.
Lan şey hemen yere attı, ölürsek mi ölürsek? Kamuflaj.
Attım.
Çok iyi, bir kaldı. Bu arada kaskı da alabilirim kardeşim. Oyun sonuna doğru tabi.
Tamam. Şimdi de verebilirim, gel.
Sen bir bay- seninki direkt bayılmadı mı? Allah arkana.
Lan gel gel gel.
Kanka sen ayağa kalk, ayağa kalk, ayağa kalk. Ölürsek mi ölürsek? Adam öldü koyayım. Be.
Ya şurada da biri varmış ya.
Düşman görüldü.
Hala oraya geçtim, hala yiyordum. Öldürdün mü onu?
Öldüremedim.
Neyse, kamuflaj, bir kamuflaj aldım, kar kar. İçerine fotoğraf atmış lan. Oo, ortamı yapmış, televizyondan senin videoyu açmış. Of, keyfe bak be.
Ya ananı satayım ya.
Neyse, çok da hüzünlenmedim çünkü kamuflaj aldım en azından. Ama bu maç birine sonuçlanırsa gene şey olabilir. Ben sesi bir dinleyeyim.
A few moments later.
Kanka adam sabit duruyor lan.
Oğlum üç tane A K yedim ya.
Kör oldum.
Çıldıracağım ya.
Sakinleş.
Nerede lan şuradaki adam?
Bro bende gözükmüyor. Ha. Helal sana. Lan ölmeseymişim belki de bin gelecekmiş. Belki hala gelecek. Kardeşim yedin o headshot'ı.
Dört kişi kalmış lan.
İşte üç kişi bir ben de kalaydım lan, bin gelecek.
Alana bak alana.
Lan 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 vurma lan.
<laughs>
Vurmuyor vurmuyor vurmuyor. <laughs>
Ulan o alan nasıl hiç vurmadı? Hile anası satayım, kesin hile.
Hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz.
Aleykümselam bro.
Aleykümselam.
Kaç kişi kaldı?
Dört kişi kaldı. Bir kişi benim.
üç.
Furkan yine mefta mısın lan?
Aynen kanka. En azından kamuflaj aldım ya. Kamuflajı aldım, öldüm.
Ha, o zaman o zaman sorun yok kanka.
İyi ki vermişim <laughs> onu da.
Vallahi iyi ki orada direkt almışım biliyor musun?
Adamları gördüm. İkisi karşıda.
Ahmet bu arada ilk defa
Yalnız Ahmet'le ikimiz aynı yerde yatıyorduk. Beni baydılar. Saçmalığa bak.
Ahmet ilk defa
Bir de bende kamuflaj var yani. Daha görünmezim. Ama şu an win geliyor gibi hissediyorum, bakalım.
bugünkü videoda ilk defa iyi oynadığım videoyu paylaşmışsın Ahmet.
Ne yapmışım?
Seni tebrik ediyorum. İlk defa iyi oynadığım bir videoyu paylaşmışsın diyorum YouTube'da.
Ne yapayım oğlum, sanki benim elimde.
Hayır oğlum, hep benim kötü oynadıklarımı paylaşıyorum.
Bro ikimizin de şey yani benim de iyi oynamam lazım ki paylaşayım onu.
Sonra bizi so- sonra bizi kötü zannediyorlar. <laughs> Harbiden ben kendimi tanımasam senin videolarını izlediğim zaman kendimi bot zannediyorum.
O yüzden sonuna çok kötü oynadığınız şeylerde emülatör
Galiba bir tık sündürüyorlar. Aha, yeni çark gelmiş. Ne saçma saçma şeyler getiriyorlar.
One minute, thirty-seven seconds later.
Ne?
Dul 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 du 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 dul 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 dul.
Dol dol dol. Dol.
bu alanı ona verirse benim için kötü, bana verirse onun için kötü.
İkinize de vermezse ikinize de vermedi. <laughs>
Yine gelmez yüksekler.
Şu an avantajlısın kardeşim, bu win'i alırsın sen.
A few moments later.
Bomba atarsa sıçarız.
Adamın küçücük tutunacağı bir... Atamaz atamaz.
Lan alan kalmadı lan, hadi lan.
Ahmet aldın onu. Üstüne atlaman yok mu buradan?
Hmm.
Yok.
Kanka atlayıp üç yüz altmış dönüp adamı vurman yok.
Bence de yok. Vazgeçtim, şaka. Sen niye bomba atmıyorsun adama?
Riske sokayım mı lan? Riske atayım kendimi.
S- Çatıdan mı
Lan üç yüz havada
Evet.
atlayacaksın adamın üstüne?
üç yüz altmış dönüp vurman yok mu?
Yok yok, onu yapma kanka da.
Bence de win'i satma.
Şey şey bomban yok mu senin?
Win'i satma.
Yok, hiçbir şeyim yok bro. Bombam olsa zaten ağzına
Şu
Attı da hiçbiri
vuracağım.
bulutlarda yok mu bulutlarda?
denk gelmedi.
Yok.
Dul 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 dul.
Doldu dolu. Doldu. Bu kadar.
Bütün ghostlardan intikam alındı.